Evet arkadaşlar, modumuza başladık. Bu bölüm aslında bu bölüm değil. G modda tanıtacağım. Şurada G modda yaptım. Güzel olur diye. Şuraya da evimizi yapacağız. Burada waypoint var giriş diye. Işık taşları koydum. Direkt köyün yanında başladık. Bu bölüm tanıtım olarak geçecek. Burada değişik değişik boğular var. Yiyecekler, kılıç, kazma. O tarz şeyler var. Altı vuruyordu. Ha, şunu istiyorum bak. Sword. Burada değişik değişik madenlerimiz var. Bu bölüm bitiriyorum. Yeni bölüm de gelecek. Görüşürüz. Dur, geneline bitecek zaten biraz. Hani böyle 1.7.10'da dediğim gibi 1.7.10'da başladık. Güzel bir yer. Bu seriyi devam ettireceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. 67 izlemeye uğraştık. Mesela önceki videolarımı 20 kişi falan izliyordu. Hiçbir abone değil. 3 kişi, hemen 2 kişi abone. Diğerleri de abone olsa çok sevinirim. İşte böyle bir şurayı biraz. Diğer bölümde evi yaparım da birazını yaparım. Çünkü sıkılabilirsiniz. Buraya da böyle bir giriş yaptım. Böyle geliyorsun. Buradan böyle. Güzel bir şey oldu. Burada şeylerimiz falan var. Neyse, bölüm bu kadardı. Tanıtım olarak geçti. Demirci. Bu bölüm tanıtım olarak geçti. Diğer bölümde görüşürüz. Birkaç mod daha ekleyeceğim, merak etmeyin. Sadece birkaç mod var. Başka modlar da ekleyeceğim. Haydi bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın bu arada.